ÖRT Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber bültenini sunuyoruz. Ben spikeriniz Özlem Ekici Erakyol. Demircili mevkiinde meydana gelen kazada bir kişi hayatını kaybetti. Seyir halindeki otomobilin aynı yönde ilerleyen bisiklete çarpması sonucu bir kişi yaşamını yitirdi. Yetkililerden edinilen bilgilere göre kaza saat 12.30 sıralarında Yeniköy istikametinden Ödemiş istikametine doğru seyir halinde olan 41 yaşındaki MB yönetimindeki 06 AY 5693 plakalı otomobilin aynı yönde seyreden üzerinde kimlik bulunmayan ve isminin Necdet Dal olduğu öğrenilen 67 yaşındaki bisiklet sürücüsüne arkadan çarpması sonucu meydana geldi. Kazada Necdet Dal olay yerinde feci şekilde hayatını kaybetti. Yaşamını yitiren Necdet Dal'ın cansız bedeni olay yerine gelen savcının yaptığı incelemenin ardından İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ait cenaze aracı ile Ödemiş Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili olarak Ödemiş İlçe Jandarma Komutanlığı trafik ekipleri tarafından soruşturma başlatıldı. Ödemiş CHP Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle basın mensuplarıyla kahvaltıda buluştu. Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Nazan Dönmez ve Parti Yönetim Kurulu üyeleri 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle Ödemiş'teki basın yayın kuruluşlarının temsilcileriyle kahvaltıda bir araya geldi. CHP Ödemiş İlçe binasında gerçekleştirilen kahvaltıda bir konuşma yapan CHP İlçe Başkanı Nazan Dönmez, halkımızın bilgilendirilmesi konusunda yaptıkları çalışmalar için basın mensuplarına teşekkür ederek, yaptıkları haberlerden dolayı cezaevinde hiçbir gazetecinin olmadığı bir Türkiye temennisinde bulundu. Ödemiş'teki basın mensupları adına bir konuşma yapan duayen gazeteci Yüksel Balcı da bir konuşma yaparak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle böyle bir kahvaltı programını hazırlayan CHP ilçe yönetimine teşekkür etti.
Evet arkadaşlar, bugün biliyorsunuz Dünya Çalışanlar Gazeteciler, Emekçi Gazeteciler Günü. Bu nedenle de sizlerin çalışan emekçi, özellikle emekçi gazetecilerimizin gününü kutluyorum. Bundan sonra umuyorum ki yazdığından, çizdiğinden dolayı hiçbir gazetecimiz tutuklanmaz, cezaevinde kalmaz. Özgürce düşüncelerini ifade edebilecekleri bir gün, bir Türkiye hayal ediyorum. Sizin de böyle bir hayalinizin olduğunu da biliyorum. İçerideki cezaevindeki bütün gazetecilerimiz bizlerin hepimizin dostu, arkadaşı, Onlara da en kısa zamanda cezaevinden çıkmalarına, tahliye olmalarını umut ediyorum. İnşallah bundan sonraki günlerde böyle bir olayların yaşanmamasını istiyorum. Bu nedenle de tekrar hepinizi Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Sizler olmasanız bizim gözümüz kulağımız olamazsınız. Biz sizler varsınız diye biz de rahat ediyoruz. Basınımız bizi en iyi şekilde temsil ediyor. Bundan hiç şüphem yok. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için, katıldığınız için arkadaşlar.
Bugünü gezdim götürdü.
Sayın arkadaşlarım, hepinizin Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Sağlıklı bir şekilde önümüzdeki yıllara çıkalım İnşallah. Çoluğumuzla, çocuğumuzla. Bize değer veren Cumhuriyet Halk Parti yönetiminin başta Sayın Başkan Nazan Dönmez olmak üzere Gazeteciler Günümüzü kutlamak için bir kahvaltı düzenlemişler. Bizlere verilen bir değerdir bu. Kendilerine son derece teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarımız hiçbirinin kötü bir niyeti yok. Hepsi Ödemiş'in lehine yazılar yazıyor. Ödemiş'in faydasına yazılar yazıyor. Bazen ufak tefek yanlışlar olsa da onlar düzeltiliyor. Arkadaşlarımızı bu yönde ben kutluyorum. Çünkü hepsi Ödemiş'in lehine bir takım güzel yazılar yazarak Ödemiş'in sorunlarına sahip çıkıyorlar. Tekrar kendilerini kutluyorum. Bu arada Sayın Ödemiş CHP yönetimini başta Başkan Sayın Nazan Dönmez olmak üzere hepsini kutluyor, saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Mahmut Badem, Gazeteciler Günü'nü kutladı. Ödemiş Belediye Başkanı Mahmut Badem, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle mesaj yayınladı. Başkan Badem, basında çalışanlarımız kamuoyunu bilgilendirmek, toplumun talep ve beklentilerini dile getirerek önemli bir sorumluluğu yerine getirmektedirler. Şartlar ne olursa olsun günün her saatinde haber peşinde koşan, mesleğini en iyi şekilde yerine getiren çalışanlarımızı kutluyorum. Halkın içinde günlük yaşamın her yönünü görerek, yaşayarak geniş kitlelere aktaran basın mensuplarımız toplumun aynası gibidir. Ülkemizin huzur ve asayişinin korunması, kamu kurum ve kuruluşları ile tüm sektörlere destek olan basın mensuplarımızı gösterdikleri hassasiyetten dolayı teşekkür ediyorum. Başta ilçemizde görev yapan basın temsilcilerimiz olmak üzere tüm basın çalışanlarının 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü kutlu olsun dedi.
Ödemiş'ten Endonezya'ya Dostluk Köprüsü. Dünyanın en kalabalık dördüncü ülkesi Endonezya'nın Banda Aceh kentinin belediye başkanı Iliza Saoddin Dijmal, Ödemiş Belediyesi'ni ziyaret etti. Dijmal, kardeş şehir olma yolunda ilk adım olan İyi Niyet Protokolünü Başkan Mahmut Badem'le birlikte imzaladı. Ödemiş ile Endonezya'nın Banda Aceh kenti kardeş şehir yolunda ilk adımı attı. Endonezya'daki Banda Aceh kentinin belediye başkanı Iliza Saoddin Dijmal, meclis üyeleri ve kurum müdürleriyle birlikte İzmir'in Ödemiş ilçesine gelerek Ödemiş Belediye Başkanı Mahmut Badem'i ziyaret etti. Ödemiş Belediyesi'nde mehteran ve zeybek gösterisi eşliğinde Başkan Badem ve meclis üyelerince karşılanan Dijmal, kadınlar büyük ilgi gösterdi. Mehter takımının çaldığı marşları ilgiyle dinleyen İjmal'e Türkiye'de Jakarta Büyükelçisi Zekeriya Akçam da eşlik etti. Başkan Mahmut Badem'in makamında gerçekleşen ziyarette anı defterini dolduran Dijmal, Banda Aceh şehrinden size kucak dolusu sevgiler, saygılar getirdik. Bizi çok iyi şekilde karşıladığınız için bu gönülden sıcak karşılama için teşekkür ederiz. Bu kardeşliğimizin devam etmesini arzu ediyoruz. Banda Aceh hükümeti ve insanları adına tsunami felaketinde bize olan yardımlarınızı unutmadık. Bize çok destek verdiniz. Yardımlarınızdan dolayı Allah razı olsun diyoruz. Allah size karşılığını versin. Desteklerinizle aramızdaki kardeşlik daha da güçlenecek ve daha da ileriye taşınacak. Bu kardeşlik anlaşmasıyla ortaklığımız somutlaşacak dedi. Endonezya heyetinin 2 gün İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'ın misafiri olduğunu anlatan Jakarta Büyükelçisi Zekeriya Akçam da, her konuğumuz İstanbul'u, Ankara'yı görüyor. Memleketin taşrası nasıldır görsünler istedik. Bu ziyaret aynı zamanda Ödemiş için de dünyaya açılan bir kapı olacaktır. Çünkü ölçek olarak birbirine son derece yakın kentler. Küçük ve orta ölçekli sanayi son derece önemli Banda Aceh için. İki kent için küçük ve orta ölçekli sanayi konusunda çeşitli üretimler yapılabilir. Önemli projelere imza atılabilir. Konuklarımız Ödemiş'ten ve karşılamadan son derece etkilendiler dedi. Belediye binasında düzenlenen törenin ardından konuşan Ödemiş Belediye Başkanı Mahmut Badem, kardeş şehir olma yolunda bir iyi niyet protokolü imzaladıklarını belirtti. İki belediyenin genel anlamda deneyim ve tecrübelerini paylaşacaklarını belirten Badem, özellikle tarihi mirasa sahip çıkılması yönünde çalışmalar yapacaklarını kaydetti. Ödemiş Belediye Başkanı Mahmut Badem de konuk heyete Ödemiş'in simgesi olan Efe heykeli, İpek mendili, el emeği, göz nuru, iğne oyaları armağan etti. ÖRT Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber bültenini dinlediniz. Ayrıntıları ÖRT TV'de yayınlanan haber bültenlerinde bulabilirsiniz. ÖRT yayınlarını www.odemis.tv adresinden de takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.